Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Bahadır Akça. Kaldığımız yerden videolarımıza ve patates ekimine devam ediyoruz. Patateslerimizin ikinci suyundayız. Ee, bir kısmı böyle, bir kısmını da şöyle göstereyim. Biraz güneş vuruyor. Burası e, biraz daha zayıf. Burayı geç ektik. Sonradan bozduğumuz kısım var. Hem soğanı bozduk, soğandan sonra ektik. Daha sonra tohum çıkmadı bu kısmı. Tohum çıkmadıktan sonra ektik. Bu taraf var. Ee, normal ektiğimiz yerler, yani zamanında ektiğimiz tarla diyeyim. Devamı da aynı şekilde. Üre gübresi getirdik. İkinci suyundayız arkadaşlar patateslerimizin. Patateslerimizin gelişimi gayet güzel. Herhangi bir hastalık, böcek vesaire hiçbir şey yok. O yüzden e, sadece bir sefer ot ilacı yaptık. Patatesler çok küçük çıkmadan, daha doğrusu patatesleri ektikten bir ay sonra ot ilacı yaptık. Daha sonrasında herhangi bir işlem yapmadık patateslere. E, mantar ilacı olsun, daha sonrasında böcek ilacı olsun, herhangi bir hastalıklarla alakalı bir ilaç atmadık. Patateslerimizin gayet sağlıklı, patateslerimizin durumu gayet iyi. Ee, bu tarla bu şekilde, şöyle göstereyim. Diğer tarlada gördüğünüz gibi zaten çiçekte patateslerimiz. Çiçekte artık döle yatmaya başladı patatesler. Diğer tarlalar da çok güzel çiçekte. Şimdi bu tabanca vanaları ayarlayıp o tarafa geçeceğim. O tarafı da göstereceğim sizlere. Şu vanalarımız en son bu tarafı sulamışız. Şöyle bunlar kapalı kalsın. Bu taraftaki tabancalarımızı da açarak gideceğiz. Bu şekilde vana, tam on üç tane vanamız var şu an. Hatta on üç dönüm tarla arkadaşlar. Tarlamız on üç dönüm. Şöyle. Oo, buralarda böcek yok diyoruz ama şöyle bırakın böceği, larvalar bile başlamış. Babama kötü haberi vermenin zamanı.
Baksanıza. Burada larvalar vallahi gözümüzden kaçmış. Bu tarafta var. Biz hep genelde yolu kullandığımızdan patatesin içinde çok gezinilmiyor. Buralara bir böcek ilacı istiyor. Bu kısımda, tarlanın üst kısmında böcekler var. Bayağı zor geziniyoruz arkadaşlar patatesin içinde. Şu tabancayı açtık mı? Bunu açmadık. Şöyle ilerleyelim. Gayet güzel patateslerimiz. Şimdi bu kısmı sulayacağız. Haftada bir suluyoruz arkadaşlar. Tabancalar gözükmüyor. Şöyle biraz dalları kırmadan açalım. Yoksa tabancalar gözükmeyecek. <laughs> Bu kısımlarda böcek yok arkadaşlar. Sadece o üst kısmında var. Oraya hemen bir sırt pompası getirip de sıkıversek o larvalar büyümeden. Çünkü büyüdükten sonra şey yerler. Patatesleri yerler. Onlar yani yaprakları yerler. Tamamen çubuğunu çıkarıyor arkadaşlar. Şu gördüğünüz yaprakların tamamını yiyorlar. O yüzden ee, oraya bir sırt pompasıyla gelsek olur. Bu tarafta hiç yok. Aşağıda hiç görmedim. Çok az böyle bizim bir deyim şey vardır. E, ölçü birimi bir ev içi kadar böyle. <laughs> Bir ev içi kadar kısmı e, istiyor. Oranın. Buralarda hiç yok gördüğünüz gibi. Şöyle çok güzel bir şekilde. Orada ışık da belli olmuyor. Çok güzel bir şekilde çiçekte patateslerimiz. O açıdan ışıktan dolayı belli olmuyor. Gördüğünüz gibi yukarı tarafta daha yeni yeni toparlıyor kendini. Buranın çiçeği gayet güzel. Yukarı taraf işte yeni yeni topluyor. Devamı da bu taraf. Burayı da şöyle göstereyim. Diğer tarlada bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir iki tarla buraya ayrı ayrı işte. Bir de burası var. L şeklinde. Ekim videosunda görmüştünüz zaten. Burası da gayet güzel. Tamamen sıraları kapattı. Babam orada. O da tabancaları boruları ayarlıyor. Tamamen sıraları doldurdu. Çok çok iyi durumda. Hastalıksız. Videonun başında dediğim gibi böceksiz bir kısmı böcek olmuş. Bir ev içi kadar bir yer. Bu taraflar gayet şahane.
Zaten drone'la da çekeceğim. Drone'la da göstereceğim size. Ee, iki su motoruyla çalışıyoruz arkadaşlar. Biri e, bu L şeklinde olan tarlaya basıyor sadece. Burası sekiz dönüm. Diğer tarafta da üç beş dönüm daha var işte. Oralara da diğer su motoruyla basıyoruz. Biri dokuz buçukluk solak, biri on bir buçukluk solak. Şöyle L olan tarlanın devamı da bu şekilde. Şöyle göstereyim size. Gayet güzel, sağlıklı. Burası sekiz dönüm olan tarla. Her şey yolunda. Burayı kendimize yol ettik. Su motoruna yine geçti babam. Gübre götürdük bir çuval. Bir çuval üre getirdik işte. Önce bunu çalıştıracağız, su motorunu. Daha sonra diğer su motorunu çalıştıracağız. İki tarafa da kurmuş olacağız. Sularımız sıkıntılı. Ee, yeraltı suları biraz çekildi bu yıl. Gerçekten burada on altı on yedi tabanca çevirdiğimiz kuyuda, iki yıl önce on altı on yedi tabanca çevirdiğimiz kuyuda bu yıl on tabancaya düştük. on üç dönüm yeri dokuz grubunda suluyoruz arkadaşlar. on tabanca on tabanca düşün işte. Borularımız serili. Hat değiştirme yok. Sadece işte e, tabancaları açıyoruz. Vanalardan kapatıyoruz. Vanaları açıyoruz. O şekilde yapıyoruz. E, dediğim gibi on üç tane vana var işte. Onları sağa sola çeviriyoruz. Bir yerde bu şekilde sadece vanalarını açıyoruz. Tabancaların o şekilde oluyor. Sularımız sıkıntılı. dokuz grubunda. Yani dediğim gibi eğer on altı on yedi tabanca çeviriyor olsa, keşke çevirse, bizim için çok daha iyi olacak. Çünkü mazottan tasarruf sağlamış olacağız. Ee, haftalık yani mazot da zamlandı. Bir iniyor bir çıkıyor. Mazot da zamlandı. Bayağı bize maliyetli oluyor açıkça. dokuz gurum olması. dokuz gurumda e, sabah akşam çalıştırıyoruz. Sabah öğle akşam fark etmiyor. Genelde akşamları çalıştırmayı tercih ediyoruz. Akşam serinde. Şimdi işten geldik, çalıştırıyoruz. Gündüzleri de çalıştırıyoruz mecburen. Akşamları da çalıştırıyoruz. Gece de çalıştırıyoruz. Gece de onda on birde geliyoruz tekrar. altı saat su veriyoruz bu arada. altı saat su verip e, gece onda on birde de gelip tekrar çalıştırıp gidiyoruz. Yani ertesi gün bakıyoruz tabii sulanmamış da olabiliyor. Hava yapıyor. Herhangi bir problem de olabiliyor. Çiftçilik bu şekilde arkadaşlar. Yani emeğimizi verip baştan her şeyi ayarlayıp sonra Allah kerim, fiyatlar ne olur ne biter Allah kerim, hiçbir şey belli olmuyor maalesef. Ee, inşallah patates bu yıl güzel rakamları görür. Üreticilerimiz inşallah güzel kazanırlar. Ee, bir yandan mesela kirazda, vişnede sıkıntılar var.
Şöyle sıkıntılar var. Onları da don vurdu. Bizim de soğanı don vurdu. Ee, bir yandan karpuz mesela para etmemiş. Tarlalarda kaldı diyorlar. Ee, keşke böyle şeyler hiç yaşanmasa, planlı olsa bütün üretimler, bütün ekimler keşke planlı olsa. Yani biz de o plana uysak. Yani gerekiyorsa mısır ekelim. E, patates elimizde kalmasın. Bu yıl ekmeyelim mesela. Önümüz yıl patates ekmeyelim, mısır ekelim ki el ürünler elimizde kalmasın. Herkesin değerlensin. Herkese planlı bir şekilde üretim yapılsa çok daha sağlıklı olur. Başınızı ağrıtmayayım. Geçelim su motoru çalıştırmaya. İşe başladık. Video çekmeyi de unutmuşuz. Ara verdik ya baba. Kolay gelsin patron.
Eyvallah.
İzleyiciler özlemiş. Herkes herkes niye video çekmiyorsun diyor.
Ya bu sene bu sene ara verdik video çekimini. Bahadır'dan dolayı kaynaklı.
<laughs>
Bundan sonra inşallah geliyor videolar yine yani. Haftalık bir video kesin gelmesi lazım bundan sonra.
İnşallah.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Aldı mı? Su motoruna doğru gidiyor da fazla basmayayım dedim. Ha şimdi aldı. Bu dokuz buçukluk olan arkadaşlar. Bunun burada çok sallanıyor. Bu kadar sallanmıyordu o da. Nereden kopmuş? Buradan mı?
Şöyle koy da bak.
Kopmuş bak. Bir yerden kopmuş gibi de.
Bunlar kaynaklı mıydı ki?
Komple koparttırsa bir şey olur mu? Zarar verir mi?
Allah Allah, o zaman Bahadır'a bağlı. Buna kaynaklı mıydı ki bunun?
Bilmiyorum, çok sallanıyor bu. Söküyorum tulumbayı. Arkadaşlar bu buradan kırılıyor işte sürekli. O yüzden vana olduğundan dolayı söküyoruz böyle. Vana kapalı duruyor. Yoksa kırıyor. Üstünü de kırdı. Altını da kırdı. Kelebekler uçuyor. Birinci suyunda attığımız üreler bunlar da. Yine babama detaylı sorarız kaç kilo attığımızı.
Bir kova mı atıyorsun her suyuna? Bu ikinci suyu, ikinci gübre atışımız.
Evet, geçenkinde bir on beş yirmi kilo attık degara.
İstersen şey yapam. Ee, su motorundan uzaklaşam şöyle öyle anlatam. Çektirem aynen. Tabancaları gezerken diyorum. İki kova mı atıyorsun öyle?
Az da attım biraz önce. yirmi kilo gelecek şekilde atıyorum. Bunları tahminim.
yirmi kilo.
He, degara yirmi kilo gelecek şekilde ayarlıyorum ben.
Tamam. Arkadaşlar şurası kendi düzeneğimiz bura. Bu şekilde buradan suyu alıp buradan çektiriyoruz tekrar. Gübreyi de burada eritiyoruz. Kanalda bunun videosu mevcut. Arkadaşlar traktörün geçtiği yerde şöyle yumruyu çıkarmış.
O yer önemli ya oraya.
on tabanca on tabanca suluyoruz arkadaşlar dediğim gibi. Gübremizi çektirdik. Baba ne kadar ne attık şimdiye kadar?
Valla buraya bir geçen ilk günde attım bir yirmi kilo gübre. Üre gübresi degara yirmi kilo gelecek şekilde. Şimdi de tam yirmiyi bulmuyor. on beş kilo yirmi kilo arasında yine on yedi on sekiz kilo oluyor. İkinciyi atıyorum.
Üçüncüye de bir yirmişer kilo, üçüncüye değil de dördüncüye, beşinciye yirmi birlik sülfat vereceğim. E, otuzar kilo gelecek şekilde de üçüncü, dördüncü sularına yirmi birlik sülfat vereceğim. Her sene öyle yapıyorum. Güzel de verim alıyoruz yani. Bizim bunların mevsimine göre, toprağına göre iyi de verim alıyoruz. Biz agere ekiyoruz. Agere dört tonu geçerse iyi. Biz de dört tonu geçiyoruz agerede. yedi sekiz ton cinsler yapan var ama agere değil yani. Agere bizim buralarda dört tonu geçersen çok iyidir. Biz de dört tonu geçiyoruz. beş tona yaklaşıyoruz. Jeli falan da beş tonu geçiyoruz. Bu sene agere inşallah. Şu an güzel gözüküyor patatesler. Son inşallah iyi olur. İkinciyi suluyoruz. Üçüncüyü mü suluyoruz yoksa?
İkinci suyu ya.
İkinci suyu.
İkinci suyu.
Tabii ikinci suyu.
İkinci suyu. Bu sene videonun başında bahsettim. Hatta telefonla çevireyim. Başında bahsettim. Ee, herhangi bir mantar ilacı, böcek ilacı yapmadık şu ana kadar.
Bu sene yapmadık.
Sadece ot ilacı yaptık. O da e, patatesler çıkmadan yaptık ot ilacını. Bir ay ektikten bir ay sonra ot ilacını yaptık. Ya sen de bir iş yapmamışsın. Tarlaya gelmiyorsun diyor bana da. <laughs>
Yok bu sene, geçen sene de yapmadık biz mantarla böcek ilacını. Yani tohuma yapıyoruz iki senedir. Ekerken patatesin kendisine yapıyoruz ilacı.
Aynen.
Mantar ilacını da böcek ilacını da.
Böcek var ama videonun başında hatta sağda gösteririm, tek tük var.
Tek tük, tek tük var.
Yani bir ev içi kadar bir yer var ama çoğunluğu temiz.
E, traktörle de girilmez şimdi.
Bir şey yok.
Bakacağım eğer çoğalırsa geçer.
Mantar da yok aynen. Yani bir sırt pompası oraya yapılsa olur ya. Bir getiren bir ara bir sırt pompası sadece oraya yapıveren böyle.
Nerede o dediğin yer tam?
Aşağıdaki tarlanın bir üstü. Üst kısmı.
Bakalım onlara bir yani öyle bir
Oraya bakam, oraya yapam. Şuralarda da birkaç tane gördüm de.
tek tük var böcek, tek tük var.
Tek tük ha. Tek tük. Ya on tabanca on tabanca dünyanın mazotunu harcıyorum böyle.
Ya bu tarlayı ben on yıldır, on beş yıldır ekiyorum. on yedi tabanca çeviriyorduk buyu daha önce.
Ben de on altı on yedi tabanca dedim işte.
on altı on yedi tane rahat. üç kurumla kapatıyorduk. Burası sekiz dekar. üç kurumla kapatıyorduk. Bu sene beş kuruma çıktı. Her kurum on kilo mazot. Bu sene bilmiyorum mazot elli yedi lira oldu.
beş kurum bura, dört kurum ora. dokuz kurum arkadaşlar.
dokuz kurum.
Toplam dokuz kurum. on tabanca, on tabanca.
Her hafta her hafta gel git de yüz kilo mazot yani.
<laughs> doksan tabancayla <laughs> serili bir şekilde suluyoruz işte böyle. Sadece vanalarını açıp kapatıyoruz. Ana vanaları açıp kapatıyoruz gördüğünüz gibi. Teşkilatımız güzel. O videoda bayağı izlenildi.
Teşkilat iyi.
Gübre e, kendi imkanlarımızla yaptığımız gübre tankı videosu kanalda var.
Çok iyi bir şey o. Harika bir şey ya.
Yani çok faydası oluyor.
Normal tüpler var. Onları borulara koyuyorlar. Hatta koyuyorlar işte doldurup kapatıyorlar ağzını.
Ya onda hava alma riski yok. Bunda tabancada hava alma riski var.
Ama onda da gübrenin topak olma ihtimali var. Adam bir açıyor, gübre içinde taş gibi olmuş. Kimi gübreler öyle doluyor yani.
İşte aynen aynen.
Biz bunu kendi gözümüzle görüyoruz.
Göremezsin ya. Bunda gözüküyor girip gitmediği.
altmış litre su çok güzel oluyor bu. Çok kolay bir şey yani.
Aynen güzel oluyor.
İçine girerdik önüme bir önce torba.
Şimdi diğer <laughs>
Eziyetten başka bir şey değildi yani.
diğer su motorunu çalıştıralım şimdi.
Patateste yastıklar böyle boş kalıyor arkadaşlar. Yastıklardan gelip geçmesi iyi oluyor. Babam da yamuk tabancayı düzeltiyor. Gayet güzel çalışıyorlar. Su, su imkanımız kısıtlı buralarda maalesef. O biraz uğraştırıyor. Yoksa daha kolay olacak her şey. Vallahi arkayı da yardıracağız bayağı. Maşallah patatesler döşeniyor. Diğer su motoru da burada. Diğer su motoru da burada arkadaşlar.
Atıyor. Biraz bunun şeyi de bozulmuş bak.
Bayağı yağ atmış. Dengesi de bozulmuş. Tekerler çökmüş. Bu teker çok çökmüş sanki.
Ya su, su geliyor ya.
Bunun da tulumba sökük. <laughs>
Şimdi öteki kırılınca bunda kırılır diye söküyorum ya tulumbaları.
Hiç sökmezdik biz önceden.
Ya langır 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 duruyor işte ya.
Aynen. Burada da te aynı teşkilat var arkadaşlar. <laughs> Gübresi, mazotu, işte tankımız. Aynı teşkilat burada da hazır. Bu on bir buçukluk olan. Bunun bastığı mesafe daha uzak. Paraları koyalım. Şey, mazotları.
Bakalım öyle içinde bir şey yok değil mi?
<laughs>
Yok. Ötekine de büyük depo alan bir tane ya.
Büyük depo istiyor diğeri de.
Şundan valla al bunu.
Bir de kaçak var onda.
Kaçak da var he.
Kaçak da var. Ama gelip doldurmuyorsun, yetiyor herhalde değil mi?
Yetiyor. beş saat falan gidiyor. beş saatte yetiyor. Bunu alırım oğlum.
Litre olarak değil de göz kararı ayarlıyoruz arkadaşlar.
Taşırmayan bakalım paralar gider boş açık kaldırma.
Bak bakalım.
Görüyorsun değil mi?
Ben görmüyorum. Bayağı ağzına gelmiş de.
Ya gözüm benim alışmış iyicene bak. Tam dedim bu bir depo gelir bu mazot. Orada ona göre öteki motorun yanına koydum. Tam bir depo geldi görüyor musun?
Kaç litre bunun deposu?
on.
on litre mi? E on litre mi atıyorsun?
on.
Gelip stop etmiyorsun çünkü herhalde.
Yok bunu on litre atıyorum değil.
He, saat şeyde
Ya bu biraz üst üste atıyor. Bunu ben on litre bu. Atıyorum dört saat sonra gelir ben çeviriyorum.
sekiz saat falan gider bu.
Aynen.
Normalde dört saat sonra geleceğim, bunu çevirivereceğim.
Aynen. Çok gelir diye dedim çünkü on litre. Geçen yıl sekiz litre atıyorduk. Mesafesi şeyi biraz fark eder tabi de. Tabanca sayısı falan. sekiz litre mi altı litre mi atıyorduk? sekiz litreydi herhalde değil mi?
altı yaptı, sekiz oluyor.
Kurum başı sekiz litre yaptık. Hava yaptığı için anahtarla havasını alıyoruz arkadaşlar. Şuradan on yedi anahtarla sonra çalıştırmaya hazır. Suyumuzu çektireceğiz, onu unuttuk.
Çekeceğiz.
Babam bir de anahtar düzdü bu sene. <laughs> İki su motoru olunca. Şimdi iki tarafa da on yedi anahtar lazım.
Anahtar.
İki tarafa da gübre tankı lazım.
Vanalar yaptırdık ötekine.
He, oraya su motoruna teşkilat yaptırdın. Geçen sene onda teşkilat yoktu, doğru. Geçen sene o su motorunu sadece soğana kullanmıştık arkadaşlar. Bu yıl soğanımız maalesef yok. Ama soğan ihtiyacı olanlar için e, aynı Pan seksen sekiz cinsi kışlık dünürlerimizi onlar ekti yetiştirdi. İsteyenler için onlardan temin edeceğiz. Patatesin yanında soğan satışımız da olacak yani, bilginiz olsun. Suyumuzu çektirelim, çalıştıralım. Arkadaşlar burası da buradan böyle benim açtığım vanalara basıyor. Ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama atıyor bakın tabanca. Ta oraya basıyor. Bunun bastığı yer biraz yüksek. Burada ayçiçeği. Komşunun ayçiçeği burası da. Bu tabancalarımız da gayet güzel atıyor. Islatacak, ıslattı. <laughs> Şimdi diğer tarafa bakalım. Oranın da gübresini falan çektirdik. Şimdi o tarafa geçiyoruz.
Arkadaşlar drone'da da çok güzel görüntüler çıktı. Gerçekten ee, yani havadan daha güzel gözüküyor. Hem patatesler olsun hem böyle manzara, gün batımı, bir yandan tabancaların atması hepsi çok güzel gözüküyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Allah'a emanet. Haydi gidelim.